Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, parlamento tarafından yapılan açıklamalarda terör ve terörist neredeyse biz oranın karşısındayız. İhtiyaç hasıl olursa Rusya ile savaşacak güce de sahibiz ifadeleri kullanıldı. Putin'i kızdıracak bir ülke daha Rusya'yı terörist devleti ilan etti. Estonya parlamentosu işgal altındaki Ukrayna topraklarının Rusya'ya ilhakını kınayarak Rusya'yı terörist devleti ilan etti. Estonya parlamentosunun bugünkü genel oturumunda yapılan oylamayla Rusya terörist devleti ilan edildi. Karara 101 sandalyeli parlamentoda 83 parlamenter destek verirken 3 parlamenterse çekimser oy kullandı. Parlamento tarafından yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin rejiminin nükleer silah kullanma tehditleriyle Rusya'yı Avrupa ve dünya barışı için en büyük tehdit haline getirdiği belirtilerek Estonya parlamentosu Rusya'yı terörist devlet, Rusya Federasyonu'nu terörizmi destekleyen, birlikte savaşmamız gereken bir ülke olarak tanıyor. Diğer ülkeleri de benzer kararlar almaya davet ediyoruz denildi. Rusya merkezli özel askeri şirket Wagner grubuyla Donetsk ve Luhansk bölgelerindeki ayrılıkçı gruplarında terörist organizasyon olarak tanınması çağrısı yapan Estonya parlamentosu, işgal altındaki Ukrayna topraklarının Rusya tarafından ilhak edilmesini de resmen kınadı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 13 Ekim'de Rusya'nın Ukrayna bölgelerini yasa dışı ilhakını kınayan kararı 143 ülkenin oyuyla kabul etmişti. 193 üyeli genel kurulda yapılan oylama, Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'u ilhak etmek için düzenlediği yasa dışı referandumları görüşmek üzere 10 Ekim'de acil oturum düzenlenmesinin ardından gelmişti.